sekiz yıl.
Net, net şey evet tabii.
Yani şu an bir devrim yapsan sekiz yıl sonra sonucunu alırsın. Yani sekiz yıl sonra oyuncu olarak karşına çıkar.
Tabii Altınordu yani kaç sene önce bu hamleyi yaptı ya ve tabii yani ben ta blok yeni tutmaya başladım.
Çok çok yani çok
iki bin onlar başıydı. O zaman işte bu kurgu Buca Spor'da, Buca Spor'daydı.
ondan bile ön
Aynı kurgu yani aslında aynı mantık devam etti.
ki orada bir sıfırdan bir şey de olmuyor aslında.
Tabii.
Çünkü e, oyuncular da Bucaspor altyapısından gelen oyuncu da çok fazla vardı.
Tabii bir de hani <clears throat> şöyle de bir kurgu olacak muhtemelen. İşte Van'da bile şey olacak. Galat-, yani Galatasaray diyorum, Fenerbahçe altyapısına transfer edecek scout gözleri olacak Türkiye'nin her yerinde.
Hı hı.
E, bu çok geniş bir kavram olduğu için. Yani ben iki yüz sene sonra belki eldeki oyunculardan biri yavaş yavaş atılır diye e, söyledim ama asıl etki bence de altı yedi sekiz yıl sonra görülür. Yani şu an on üç on dört yaşındaki çocuklar e, gelecekte oynayacak Fenerbahçe'de diyelim.
Ee, o zaman saha içine dönelim e, istiyorsan.
Hı hı.
E, burada e, yine bir on bir çizmişsin.
Evet.
E, niye böyle bir şey yaptın?
Ne, şu, şuradan esinlendim. Şimdi biz bizeyiz. <laughs> Uğur'la bizim ortak bir özelliğimiz var. Yemeği çok seviyoruz.
Evet, belli oluyor. Bunu söylemene gerek yok.
Yani, yani belli.
<laughs> Yani belli.
Dün hatta programı da programı, programı da öyle açtık. Dün beraber yemek yedik falan. <laughs> Bir de e, Uğur'la bir mekana oturduğumuz zaman, atıyorum köfteciye oturduk. Adam bizim gözümüzdeki o açlık şeyini alıyor. Şu da var, bu da var falan sonra biz karar veremiyoruz. Adam da şu genelde hep böyle oluyor. Şöyle bir öneriyle geliyorlar. Karışık yapalım. Biraz kaşarlı, biraz şey.
Yarısını al, yarısı onun yarısı.
Bu çok, aa, aynen çok iyi falan.
Başımıza çok gelen bir şey.
Evet, e, hemen atlıyoruz biz de. Ben de Fenerbahçe düşünürken aynen e, çünkü A planında da doğru işleyen şeyler vardı.
Karışık mı yaptın kanka?
Bu Trabzonspor maçın ikinci yarısının B planı gibi düşünürsek onda da doğru şeyler vardı ama ikisi de direkt A planı olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü Trabzonspor maçının ikinci yarısını tamamen birinci planı uygularsan çok koş koş futboluna dönebilir. Ya bu da kırk maçlık periyotta Fenerbahçe yıpratan bir şey olabilir.
Hı hı.
Ee, A planı da yani o baskı kırıldıktan sonra Ozan Tufanlı bir on numaralı düzende her zaman rakipleri açmakta zorlanabilirsiniz. Ben de bunun ikisini nasıl karıştırırız diye düşündüm Uğur.
Hı hı.
Şöyle bir şey çıktı. Yani biraz oradan biraz buradan. Biraz baharatlı köfte, biraz kaşarlı köfte. Şöyle bir tereyağı sos üstüne.
Bir de o.
Şimdi bu takım şunu sağlayabilir. Şimdi Regista bölgesinde Sosa olunca sıfırdan atak kurgulamak daha kolay olur. Ozan ve Gustavo ikilisine göre. Çünkü Ozan ve Gustavo ikilisine daha çok baskı yaparak pozisyon bulma şansınız olur. Sosa neden burada? Sosa hem şuraların temposunu kaldıracak bir oyuncu değil. Sağ sol içinin temposunu. O, çünkü buralarda daha fazla mesafeyi oynaması gerekiyor oyuncuların. Gustavo oyunu oynayabiliyor. Bu arada e, izleyicimiz Gustavo'nun adını hiç geçirmediniz demiş. Bence haklı bir eleştiriydi. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkürler. Olumlu olumsuz. E, program, programları
Hı, Trabzon maçı için. Bu arada ben de o zaman e, okuduğum bir şeye yanıt vermiş olayım. E, Derbi kelimesinin temel tanımı doğrudur. Şehirler içinde geçerlidir ama bu çok eski bir tanım.
Hı.
Yani bu e, aslında işte on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyılın başına kalma bir tanım.
Evet.
Artık dünya çok farklı bir yere gitti. Barcelona Real Madrid derbi değil diyemezsiniz yani.
Bir de atıyorum
Inter, Inter Juventus İtalya derbisi diyorlar.
evet.
Yani bunların artık karşılığı derbi de İtalya'dır yani. Burada da Trabzonspor Fenerbahçe rekabeti yetmişlerden bu yana çok kuvvetli bir rekabet. Ya buna derbi dememek bana ya tamamen o e, ezberlenmiş bir kalıp çerçevesinde geliyor. Hani bilmediğimden değil, bilip e, katılmadığımdan e, tam tersine. Ben Trabzon Fenerbahçe derbidir benim için.
Keza Inter Napoli de derbidir. Kuzey Güney derbisidir.
E, öyledir abi, aynen öyle.
Ee, aynen. O yüzden e, al, okuyoruz.
O yüzden okuyorum yani, merak etme.
E, çok da teşekkür, olumsuz yorumlara teşekkür, olumlu yorumlara teşekkürler. Gustavo evet hani e, bak işte notlarımı almışım. Notları sallıyorsun ya. Keşke not almışsın.
Sallamıyorum oğlum. yedi, yedi farklı e, kalemle yazmışsın.
<laughs> Şaka yapıyorum. Aslında evet maçta benim de çok dikkatimi çekmişti.
Şimdi de,
Aslında Atiba için söyleyeceğim şey bu.
keşke senle okusaydım, bir sene daha erken bitirirdim. <laughs> Notlarını alıp.
Hadi, aa, hakikaten ha. Vay vay çakala bak. Abi Gustavo açık alanda da oynayabiliyor. Öyle bir özelliği var. altı numara deyip duruyoruz ama hakikaten şurayı da kaldırabilecek kadar açık alan oynayabilecek bir oyuncu.
Hı? İnanılmaz bir tempoya. Atiba'ya dedik ya mesela aslında altı diye iyi oynadığı için hep altı diyoruz da mesela sekizli yapıyor yani gayet.
Evet evet. Gayet yapıyor. Bir de hakikaten şey gibi e, bir hayatta kalma filmlerinde olur ya, bir salla kaçmaya çalış, işte böyle okyanusa açılırsın, bir delik açılır orayı kapatmaya çalışırsın falan.
Bunun gibi yani. Hı?
İşte Gustavo hep onu yapıyor. Yani şu bek kademe kaybol, kaybediyor, oraya oradaki suyu şey kapatıyor. Stoper yerini kaybediyor, buraya giriyor.
Hı hı.
İşte Sosa biraz sallanıyor, onun da kademesini alıyor. Ve adam da hani pozisyon becerisi, daha doğrusu ön sezi özelliği çok acayip seviyede. Kalite taşıyor adamdan bu konuda. Bu arada hakikaten kalite taşıyor. Keşke öyle bir imkan olsa. Taşan kalite alıp başka oyunculara böyle sürebilse. <laughs> Fazla kaliteli çünkü, anladın mı? <laughs> Çünkü, ya çünkü şöyle bir görüntü görüyorum.
Öf.
Sanki on dakika önceden haber geliyor adama. Bak işte Trabzonspor şuradan atak yapacak.
Hı hı.
Oraya önceden duvar kuruyor abi bayağı. Duvar koyuyor ve rakip direkt duvara çarpıyor. Birkaç tane pozisyon vardı. Bir de öyle hamleler yapıyor ki aslında gayet sert ama hiç faul diyemezsin. Çünkü topla karışık. Güm diye geçiyor yani adamın, adamın önüne.
Abi lig tarihinde bence ya o bölgeye damga vurmuş e, oyuncular var. Mesela Marco Aurelio inanılmaz bir oyuncu. Gerçi Fener zaten Fenerbahçe'nin tarihinin zirvesinde imzası olan oyunculardan biri.
O
İşte Zico ile oynanan Şampiyonlar Ligi çeyrek finali.
tabii.
İşte o, o grup aşamasında Inter'i sürklase et, et, eden takım vesaire. Ki o aslında beş yıllık falan bir periyodu domine ediyor. Milli takım kadar yük, almak durumunda kaldın yani. O kadar net bir performans. Felipe Melo Galatasaray'ın o çeyrek finali artık bir son on altı yaptı. İşte Juventus Real Madrid gruptan çıktı.
E, kadronun temel taşı. E, Beşiktaş'ta Atiba ve aslında buna yeni eklenecek oyuncu eğer Gustavo e, burada iyi bir başarı elde ederse, ben bir şampiyonluk bile görse, bir üç dört yıl kaldığı ölçüde bence o efsaneler havuzuna girecek yabancı defans orta sahalar arasında.
Kesin. Kesin hakikaten. Ee, bir de sadece altı numara da değil. Bu şuraya rahatlıkla yazabiliyorum yani. Şu sol işte bu tempoyu kaldırabilecek bir adam. Şurada e, bekin kademesini alacak, hücuma katılacak bir adam. Bir de şu dört üç üçün şöyle bir özelliği var. Hücumda Cisse ve Samatta olunca Samatta kenar forvette de aynı performansı sergileyen bir adam.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe böyle lay lay lom oynarken bile bir şekilde gol bulabilecek bir hücum hattı. Çünkü hem Cisse'de hem Samatta'da topsuz oyun zekası çok iyi. Yani tilki golcü ikisi de. Bir şekilde pozisyona girmeyi başarıyorlar. O nedenle yani bu kurgu sahadayken zaman zaman tempo da yapabilirsin. Önde baskı da yapabilirsin Gustavo ve Ozan sayesinde.
Hı hı.
Zaman zaman topa basıp sıfırdan atak da kurgulayabilirsin. Yani tam bir karışık, ortaya karışık düzeni olabilir.
Şimdi e, sizin sorularınıza geçeceğiz birazdan. E, orada zaten Fenerbahçe soruları da var. E, aslında böyle yüzde kırk falan Fenerbahçe devam edeceğiz yine.
Hı hı.
E, ama Antalyaspor'da ya Tamer Tuna'nın ayrılığı ben inanılmaz şaşırdım ya.
Evet.
Çok şaşırdım hele böyle bir maç öncesi. E, ya belli ki bence saha içindeki sebeplerden farklı bir sürtüşme de olmuş. Tahmin ediyorum. Çünkü ya Tamer Tuna'nın aldığı Antalyaspor'la e, bıra- şey açısından yani geçen yılın ikinci devresinin bak en iyi üç takımından biri. Yani dört değil yani en iyi üç takımından biri.
Bir de kadrosu da öyle ahım şahım değil yani.
İnanılmaz bir performans. E bur- burada da baktım abi şey olarak hani fikstür açısından da ya tamam Başakşehir'den beş yemişsin okey. Yani iyi bir sonuç değil. Ama onun dışında iki tane galibiyeti var abi. Beşiktaş'tan e, puan almışsın.
Puan almış.
E, bayağı enteresan geldi bana. Bu kadar erken yani ilk gönderecek hocalardan birinin Tamer Tuna olduğu aklımın ucuna gelmezdi. Ucundan geçmezdi.
Bir de oyun olarak da bir şeyler vaat ediyordu.
Şaşırdım yani.
Yani kötü bir oyun da oynamıyordu.
Oyun, genç oyuncu da hani kazanan bir takım bir yandan işte Bünyaminler oynuyor.
Evet, oyuncu da kazandırıyor.
Deniz, e, işte Gökdeniz süre alıyor falan.
Doğukan Sinik.
Enteresan, bayağı enteresan bir durum. E, şaşırdım ona.
Ya bu gelenek değişmiyor hakikaten ya. Hoca değiştirerek çağ atlayacağını düşünen mantık değişmiyor.
E, neyse pazartesi tekrar Fenerbahçe biraz daha bu hani Antalya e, Fener, Fenerbahçe maçı odaklı konuşabileceğiz.
Hı hı.
O şekilde değerlendiririz.
Güzel sorularımız var Fenerbahçe ile ilgili.
E, hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş hem de Avrupa Kupalarına dair sorularımız var. Şimdi e, taraftarın sesine geçiyoruz. Son bölümümüz taraftarın sesi, sizin sorularınız.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.